Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model çıkarttım. Sarı renk yazmama. Renkleri de çok hoş oldu. Şöyle öncelikle ip numaralarımı vereyim. Altın Başak 450 numara bir ip kullandım. 356 numara yine Altın Başak bir ipim var. Bir de Leylak marka 298 numara bir ipim var arkadaşlar. Bu tonu çok seviyorum. Bütün yazmalara da gidiyor rengi. Hepsinde de genelde kullanıyorum. Modelimi de hemen şöyle göstereyim. Bakın. Böyle sıralı giden bir model. Alt tığ battısını 3 zincir ile yaptım. Sonrasında modelimizin ilk önce bu sarı kısmını, sonra da çiçeklerini tamamlayarak devam ettim arkadaşlar. Evet. Modelimize geçelim. Başlangıç kısmını da şöyle arkadaşlar göstereyim. Başladım. Evet, ipimizin sabitlemesini yapalım. İpimi sabitledim. Sabitleme yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincirim var. Yine aynı tığ battısının içinden kapattım. Bir sonraki tığ battısına geçiş yaptım. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aynı tığ battısının içine kapattım. Üçüncü tığ battısına geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve kapattım. Şimdi burada arkadaşlar 3 tane bu şekilde yaptıktan sonra dördüncü tığ battısını bir tane sık iğne yapıp burayı boş bırakıp hemen bir sonraki tığ battısına geçiş yapıyorum. Yani arada bir tane tığ battısı atladık. İkincisine geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane zincir çektikten sonra yazmanın ters kısmını çevirip burada bakın 1, 2, 3 tane yapmıştım. Burada yine boş bir tane yerimiz var. Yani başlangıç kısmında onu hemen yandaki boş yerden sabitleyip modeli oluşturabilirsiniz. Ben şimdi ortasında olduğum için evet buradan sabitledik. Yani ortada 3 tane tığ battısını şu yaptığımız 4 zincirli olan kısmına atlıyoruz. Hemen yanındaki boş yerden kapattım. 2 tane zincir çekip yazmamızın düz kısmını çeviriyoruz. Zincirimizin altından sabitledik. Tekrar 2 zincir çektim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim, kapattık. 3, 2 zincir çektim, kapattım. 4, 2 zincir çektim. Kapattım 5. 2 zincir çektim, kapattım 6. 2 zincir çektik, kapattık 7. 2 zincir çektik, kapattık 8. 2 zincir çektik, kapattık 9. 2 zincir çektim, kapattım 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 tane bu şekilde 14, 15 tane yapmıştım arkadaşlar. 18 zincir, 15 tane de bu şekilde ikişer zincirle doldurduk. Bunu hemen dibindeki yine tığ battısının içinden sabitleyip burayı bu şekilde bakın oluşturduk. Şimdi hemen sıradaki tığ battısına geçiyorum. Sabitledim. Yine 4 tane zincir çektim, kapattım. Sıradaki tığ battısına geçiş yapıyoruz. Burada da şu kısmı oluşturacağım. Şöyle göstereyim. Tığımın üzerine bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp 2 2 olarak çıktım. Sadece buraya küçük bir yuva oluşturup bu yuvanın içine zincirlerimizi yapacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 zincir çektim. Oluşturduğumuz bu yuvanın içinden kapattık. Tekrar 14 tane zincir çekiyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İkinci 14 zincirimi de tekrar aynı yerden kapattım. Bir tane de dibindeki tığ battısının içinden sabitliyorum bu şekilde. Hemen bir sonraki tığ battısına geçiş yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi sıradaki tığ battısına geçiş yaptık. Burayı yine atlayacağız. Bir sonrakine geçiş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, kapattım. Sıradakine geçiş yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Aynı tığ battısından kapattık. Üçüncü tığ battısına geçiş yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir ve kapattık.
Sıradaki tığ battısından tekrar sabitliyorum. Bakın yine 3 tane yaptık arkadaşlar. Tığ battısını atlayıp şimdi burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 zincirimi çektim. Yazmamızın ters kısmını çevirdik. Buradaki boş battığımız tığ battısının içinden burayı sabitleyip köprümüzü oluşturduk. Yine iki tane zincir çekip yazmamızı çevirip zincirin altından bu ikişer zincirlerimizi doldurarak az önceki anlattığım gibi burayı da 15 tane doldurup modelimiz devam edecek arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi hemen bir tane de çiçeğinden göstereyim. Yeşil ipimle devam edeceğim. İpimi sabitledim ve buradaki 14 zincirimin içinden kapatıyorum. Sabitlemeyi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Yine yuvanın içinden, zincirimizin içinden kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve bu da dördüncü 6 zincirimi de kapatıp şu şekilde arada diğer tarafa geçmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir sonraki zincirimizden, yuvamızdan sabitledik bu şekilde. Yine burayı da 6 tane zincirle 4 tane dolduracağım. Evet. 6 zincir çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım. 3, 6 zincir çektim, kapattım. 4. Toplamda burası da 4 tane oldu bu şekilde. Şöyle duracak arkadaşlar, bakın. Şimdi ipimi kopartıyorum burada. İplerimizi hemen ben temizleyeyim. Evet. Şimdi üst kısmını da yapacağım. Modelimiz tamamlanıyor. Yine ipimizi sabitledikten sonra ortada 6 tane zincir çekmiştim. Şöyle göstereyim. Bunun içinden şu ortadan ipimizi sabitleyip 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Altından tekrar kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine aynı yerden sabitledik. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım. 4. Tepeye 5 tane yaptım arkadaşlar. 5. 6 zincirimi de çekip sabitliyorum. Modelimiz tamamlanıyor. Ben bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Modelimiz oluştu arkadaşlar. Tamamını göstereyim. Evet, modelim tamamlandı arkadaşlar. Gerçekten güzel, böyle çıtı pıtı bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapımı da kolay gerçekten. Şöyle ütülendiğinde de gayet güzel olur. Şöyle göstereyim. Ütülü kısmını da ters kısmından yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerini bir bezle kapatıp rahatlıkla yapabilirsiniz.
Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.